Şifalı bitkiler içerdiği çeşitli moleküller ve vitaminler ile insanlar için oldukça faydalı bitkilerdir. Şifalı bitkilerin birçok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Fethiye Cuma Pazarı'nda şifalı bitkiler ve doğal yağlar satan Osman Tokuç, Üzümlü'de ürettikleri ürünlerin özelliklerini ve kullanım alanlarını anlatarak, doğal çözümlerle sağlığa katkı sunduklarını vurguladı.
Şifalı bitkilerle ilgili malzeme satıyorum. Bir de kekik yağı, elma yağı gibi yağları, damıtımlı kazan var, buhar damıtımlı kazan var. Yağlarını çıkarıyorum onların. He, biz yapıyoruz. Üzümlü'de mekanımız orada. Burada da pazar kuruyoruz. Yağlarımızı satıyoruz. Kekik suyu satıyoruz. Elma yağı, kekik yağı, lavanta yağı, o tür yağları e, damıtarak çıkartırıp satıyoruz. E, bir de kuru bitkiler satıyoruz. Şifalı bitkilerle ilgili malzemeler satıyoruz.
Bitkileri de mi siz yetiştiriyorsunuz?
Ee, ada çaylarında falan yetiştirdiğimiz var da kekiklerden, şifalı bitkilerden daha öyle bir yetiştirdiğimiz yeri yok yani. Şu gördüğünüz karabaş otu. Ee, bu damar açıcı özelliği var. Depresyonlarda falan kullanıyoruz. Damar açıcı özelliği var. Defne bazı turşularda, e, bastırma zeytinlerde, balık aralarına koymakla kullanılır. Defne. Yağı da e, kas ağrılarında falan kullanılır. Defnenin yağı. yirmi beş lira en fazlası yirmi beş lira. on beşten başlıyor defne, yirmi beş liraya kadar en fazla kuru bitkilerin e, fiyatları var. Yağlar da elli lira. Bitki yağları. Kekik suları elli lira, altmış lira falan.